Herkese iyi akşamlar. Ben tabii ki biraz herkes katılmadan hemen önce konuşuyorum önden. Bugün eğer ki hayatımızda bir ilişkimiz yanlış gidiyorsa, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Yanlış gidiyorsa veyahut da herhangi bir ilişkiden bahsediyorum. Bu ilişkinin düzelmesi için enerji çalışması yapacağız. Bir tek bu ilişkinin değil, daha doğrusu bizim evrenle olan ilişkimizi önce kendimizle, evrenle olan ilişkimizi düzenleyeceğiz. Sonra enerjimizi vereceğiz ona göre. Eğer ki şeyse de, nedir onun adı, gerçekten birisiyle de tamamen istiyorsak da bu enerjiden ona da göndereceğiz. Nasılsınız? Aleykümselam Bayla Bayla. İlknur Hanım merhaba, hoş geldiniz size. İyi akşamlar Vildan Hanım. Aslanım size. Merhabalar. Hoş geldiniz. Blanket Love. Sen de hoş geldin. Şirine hoş geldin abla demiş. Sen de hoş geldin canım. Abla sevdiğim kişi sevgisini belli ediyor ama birden geriye çekiliyor. Allah şükür ben gene muhteşem. Biraz yoğun ama her şey yolunda çok şükür. <clears throat> Maşallah. Ha, teşekkür ederim. Geldi gönlümün kraliçesi demiş. Cansınız. Söylediğiniz cümleler bazen o kadar hoşuma gidiyor ki gün içerisinde aklıma geliyor ara ara. Tabii boş vaktim olursa, olduğunda ya da. <laughs> Ay, ben sürmeyi mi unuttuk ya? Neyse. Aleykümselam Özlem Hanım. Adaşım. Nedense enerjim çok düşük bu aralar. Enerjiniz için enerji yükseltme frekansım var. Çakra dengeleme frekansım var. Bence dinlemelisiniz. Hadi dinlemediniz. Şimdi birazdan enerjiyi yükselteceğiz inşallah. Sesim iyi geliyor mu? Resim yapıyordum. Ellerim boyalı boyalı hemen canlı. <laughs> Ne güzel. Ressamsın sen demek ha. Muhteşem. Yani mesela kabiliyetlerimiz var değil mi? Yeteneklerimiz var. Benim resim çizmekte asla Cin Ali'yi bile düzgün çizemem, böyle titreterek falan <laughs> çiziyorum. Allah herkese bir yetenek veriyor muhakkak. Bazılarına daha fazla tabii. Ne güzel. Bir de bunu seviyorsan ve bir de bundan para kazanıyorsan işte senin değme keyfine.
Aynur Hanımcığım. Aynur ressammış. Aa, oldu mu şimdi? Yükseltmeye geldim. Gelin. Toplanın kızlar, toplanın. Toplanın, yükselteceğim enerjinizi. Aysun Hanım demiş ki Özlem Hanım enerjimizi nasıl kullanabiliriz, nasıl yönlendiririz? Şöyle onu işte eğitimde anlatıyorum. Ya yemin ederim sorduğunuz her soru 12 saat anlatmalık şeyler ya. <laughs> Biraz kolay sorun ama olmuyor ki böyle. <laughs> Özlem Hanım bu frekansları 21 kere dinledik. Bir daha 21 kere dinledik. Sonra sürekli dinlesek olur mu? Kısacası bir ömür dinlesek. Neden? İhtiyacın olduğu kadar dinlemeni istiyoruz. Eğer ki problemini çözemediyse o zaman bilinçaltıyla alakalı problem derinde. O yüzden elbette ki dinleyin yani hani canın sevdiğiniz frekanslar vardır belki. İyi geldiğini düşündünüz. Onu dinleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, telepatiyi sürekli dinleyebilirsiniz yani. Ondan sonra aşk sinyalini kesinlikle her zaman dinleyebilirsiniz. Çünkü ben bile her gün dinliyorum. Çünkü aşk frekansı başka bir şey. O hep orada kalayım istiyorum yani. Saat 9:30 dedim ama olaylar karışık. O kadar yoğunum ki yani sizden sonra da işte birkaç seansım daha olduğu için maalesef şey yapabildim. Erken ki burayı da gene bir 3-5 bakayım 4, 48, 5 dakika desen 5 dakikada burayı geç açtım mecbur. Ondan sonra dolayısıyla buçuk dedim ama işte şeye uymuyor yani. Söz verdiğim için bugün şey yapayım dedim, enerji çalışması yapayım dedim. <laughs> Aynur Hanım demiş ki ben sanıyorum ki hayatımız boyunca dinliyoruz frekansları. Şöyle, onu şöyle düşünün. Frekansa ihtiyacınız, hangisine ihtiyacınız varsa, örnek veriyorum enerjiniz düşük. Hemen çakra dengelemeyi dinleyebilirsiniz. Bir hafta, 21 gün. Daha doğrusu şöyle 21 gün dinlediğiniz için diyelim ki enerji dengelemek için çakra frekansını. Ondan sonra bir enerji düşüklüğünde bir hafta dinleseniz yetiyor. Tabii. Ondan sonra ya da işte nedir? Ben aşk sinyalini çok sevdiğim için sürekli dinlerim. Ben onu sürekli dinleyebilirim. Kün frekansını, dualarım kabul olsun diye işte mesela yarın ne yapacağız? Bir ritüel yapacağız. Tabii ki de unuttum. Hıdrellez ritüeli yapacağız. Ondan size gelmeden önce, yani sizinle buluşmadan önce ne yapacağım? Ben 1 saat, daha doğrusu 45 dakika kadar kün frekansını dinleyerekten odaklanacağım. Neden? Çünkü dileklerimin olmasını istiyorum yani. Anlatabildim mi? Frekansları böyle şey elinizde evirin çevirin. Yani işte nedir? İlişkiye başlamışsınızdır. Biraz da güzel gidiyordur. Hemen bağlama frekansını dinleyin yani. Ya da evlilik frekansıyla bağlama frekansını dinleyin. Oh güzel yani o şekilde. Ya da sevgilinizin biraz sizden uzaklaştığını hissediyorsunuz. İlgisinin kesildiğini falan. Yine dediğim gibi yapabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar planıma göre 20-25 dakika kadar burada olmayı düşünüyorum. Cevap vermek istiyorum ama dediğim gibi çok yoğun olduğumdan dolayı azıcık bir dinlenme arasına ihtiyacım var diğer şeyler için, işlerim için. Ne bu? Ya dün yeni frekansta dinledim. 5 dakika sonra baş ağrısı yaptı. Bu kadar mı blokajlıyım? Yani sürekli de öyle düşünme. Kısık sesli yaptım ben frekansı ki sırf şey yapmayın diye. Saranha. Kısık sesli yaptım. Herkes bununla kısık ses, sesi az falan diye söyledi. Ama aslında ben onu kasten o şekilde yaptım. Çünkü neden? Eğer ki şey olursa, nedir onun adı? Yüksek olursa rahatsız oluyorsunuz. Ondan dolayı sizi de konforlu bir şekilde bunları dinlemenizi istiyorum. Ben bir şey daha anlatıyorum. Kafamda deli sorular, kafa şey tabii ki. Ne demiş? Bir dakika ben yani frekanslara ihtiyacınız doğrultusunda şey yapın, çalışma yapın. Evet, kün frekansını dinlerseniz yarın saat 22'de yapacağım şeyi, canlı yayını inşallah. Bir saat öncesinden 21'den dinlemeye başlayın. Ondan sonra beraberce yapalım. Zaten canlı yayını yaparken galiba yani hareketli bir canlı yayın olacak diye düşünüyorum. Yani böyle masa başında olmayacak diye düşünüyorum. Bakalım. Aslında evet, mesela örnek veriyorum. Bağlama frekansında evet 90 gün gerekiyor. Neden? Zaten ilişkinizin oturması yeni bir ilişki ise 90 gün ve aslında 6 aya kadar buluyor yani ilişkinin oturması 6 ay tanımak falan filan. Ama o sırada bağlı olsun, yani bağlansın ki size istekleriniz olsun. Orada işte evlilik düşünüyorsanız evlilik frekansı da dinleyebilirsiniz ki daha kolay olsun, blokajlar çözülsün, ne var ne yoksa ortadan kalksın. Nisa Hanımcığım, rüyalarla alakalı bir de rica edeceğim arkadaşlar. Mesela burada söylüyorsunuz hayır olsun rüyanız ama ben mesela nedir? Rüyaların yorumuyla alakalı, frekansları dinlemeyle alakalı, nasıl dinleyeceğinizle alakalı vesaire videolar çektim. Çoğu kişi YouTube'u karıştırmadan sanırım şey yapıyor. Sen söyle, bir nedir onun adı? Hemen paldır küldür mesela ne var ne yok diye bakmadan yazıyor mesela. Aslında ben hepsini açıklıyorum. Canlı yayınlarda da açıklamaya çalışıyorum ki kolay olsun hepinize, kolay kolay. Dolayısıyla gördüğün rüya normaldir. Hayır olsun, bilinçaltı. Öyle. Saran, ben danışmanlık alayım. Hepsi bir süre sonra baş ağrısı yaptı. Ben de size numaraya ulaşayım ben. Sen bilirsin Saran. YouTube'da hakkımda bölümünde telefon numaram var. Oradan ulaşabilirsin.
Evet. Şimdi, evet arkadaşlar, hafta sonu Güneş neden öyle söyledim hatırlayamadım ama benim için size de bir duyurum var. Ben hafta sonu eğitim açtım. Bana yazıyordunuz özelden. Bilginiz olsun. Gününü, tarihini soruyordunuz. Bu hafta cumartesi, pazar Allah kısmet ederse inşallah şey yapacağız. Eğitim yapacağız. Katılımlarınızı beklerim yani. Güzel bir eğitim olsun. Şahane şöyle. Oh, şifalanalım filan. Saat 21.15. Peki. Dediğim gibi rüyalarla alakalı arkadaşlar hepsi bilinçaltı. İyi veya kötü fark etmiyor. Size göre kötü olan bana göre iyi olabilir. Bu arada rüyalarınızla alakalı. Eğitimin içeriği bilinçaltı tabii ki anlatıyorum. Bilinçaltınızı öğreniyorsunuz. Enerjileri öğreniyorsunuz. İyi veya kötü. Aslında iyi veya kötü yok da hadi öyle adlandıralım. Bu enerjilerin kötüsünü nasıl yok edeceğinizi veya nasıl dönüştüreceğinizi öğreniyorsunuz. Ayrıca hepsinden hariç bir de blokajlarınızı kaldırmayı öğreniyorsunuz. İnsanların zihninden veyahut da insanları nasıl şifalandıracağınızı öğreniyorsunuz. Uygulamalar da yapıyorum ve aynı zamanda uygulama hariç ritüel de veriyorum. Biliyorsunuz benim ritüellerim çok fazla bilinen ritüeller değil. O yüzden değişik ritüellerim var. Onları öğretiyorum. İsabetli olanları. Program için Zoom üzerinden veriyorum ben programı. Şöyle, Allah hepimizden razı olsun inşallah. Şöyle bana özelden yazarsanız zaten bilgilendirmeyi veriyorum. Bilgilendirmeyi yapıyorum yani. Dolayısıyla bu şekilde bilgi alabilirsiniz. Şimdi, hayır Aynur Hanım, 21 gün içerisinde bağ kesemezsiniz. Negatif bağları kesebilirsiniz ama dediğim gibi bütün bağları kesemezsiniz. Okey. Şimdi arkadaşlar birazcık şöyle size <laughs> ellerimden enerjileri göndereyim. Başlayalım. Herkes gözlerini bir kapatsın. Benim sesim iyi geliyor mu? Her şeyden önce kısık sesli değilim değil mi? Herkes hoş geldi bu arada tekrardan. Şöyle gene bilgisayarın sesini alayım, açayım. Mikrofon açık gözüküyor. Gayet iyi, her şey yolunda gibi. Tamam. Şimdi başlayalım. Niyet ettim sizlerin enerjilerinizin daha yukarıya pozitif alanına çekilmesine ve ilişkilerinizin şifalanmasına. Bu amcanız, babanız, kardeşiniz, dedeniz, arkadaşınız, Herhangi bir ilişkiniz olabilir. Lütfen bu ilişkinizi aslında kendinizle alakalı en öncelikle yapacağım için en öncelikle lütfen beni takip edin. Söylediklerimi hayal etmeye çalışın ve bunu canı gönülden, içinizden hissedin. Yaptığım her şeyin gerçek olduğunu bilin. Ona göre çalışalım, tamam mı? Güzel. Derin nefes alıyoruz. Gözlerimizi güzelce kapatıyoruz. Derin derin bir nefes alıyoruz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Derin nefes alıyoruz. Ben ışık geldiği için gözümü kapatıyorum. Derin derin nefes alıyorum ve veriyorum. Karnımdan alıyorum ve veriyorum. Derin derin nefes alıyorum ve veriyorum. Ve bulunduğum yere artık koltuk mu, sandalye mi veya yatak mı hiç fark etmez. Bütün ağırlığımı oraya veriyorum. Hafiflediğimi hissediyorum. Aldığım nefes boş bir borunun içinde dolaşır gibi vücudumun içinde dolaşıyor. Ve ben nefes verince daha da gevşiyor ve rahatlıyorum. Aynen böyle. Aldım nefesi, veriyorum ve rahatlıyorum. İyice rahatlıyorum ve gevşiyorum. İyice, iyice rahatla ve gevşe. Aynen böyle. Şimdi durduğum yerde kendimi, bütün bedenimi saçımın ucuna kadar hissetmeye devam ediyorum. Önce hafiflediğimi fark ediyorum. Sonra bir buluta döndüğümü hissediyorum. Ve daha sonra bulut olarak yükseldiğimi fark ediyorum. Bulunduğum yerin kapısından veya camından dışarıya doğru çıkıyorum. Çıkıyorum ve gökyüzüne doğru yükseliyorum. Ve bulut halimden ışık halime dönüyorum. Bembeyaz bir ışık oluyorum.
Aynen böyle bembeyaz bir ışık hüzmesi oluyorum. Alıyorum nefesimi. Hafifliğin tadını çıkartıyorum. Şimdi bu ışık hüzmesi olarak 7'ye kadar sayacağım ve her bir rakamdan sonra dünyanın etrafını ışık hızıyla dönmüş oluyorum bu enerjiyle. Çünkü o enerjiye çıktım. 1, 2, üçüncü kez döndüm. 4, 5, 6 ve 7. Şimdi gökyüzünden tekrardan süzüle süzüle ışık hüzmesi olarak ve bu yeni enerjimle Kabe'yi tavaf eder gibi dönmüştüm dünyanın etrafında. Yeni bir enerji aldım. Dünyanın bütün enerjisinin, güzelliklerinin enerjisini aldım bedenime. Bunun farkındalığıyla daha da beyaz bir ışık olduğumu fark ederek bulunduğum yere tekrar bedenime dönüyorum. Kafamın üstünden beyaz ışık halimin girdiğini ve girerken neye ihtiyacım varsa dünya etrafında dönerken bana verildiğini hissediyorum. Ve bu bembeyaz ışık hüzmesi bedenime giriyor. Işık halinde ve şimdi tamamen içimde. Bir atomu gözümün önünde getiriyorum. Atomun çekirdeğini görüyorum. Enerjilerin nasıl hareket ettiğini, protonun, nötronun, elektronun ve bunların her birinin de kendi içlerinde aynı şekilde dünyanın içinde dünya olduğunu biliyorum. Ve şu andaki enerjimin bunlarla bir olduğunu görüyorum. Ve sonsuz nimetin tadını çıkartıyorum. Vücudum yeni gelen enerji bedenimle uyumlanmaya başlıyor. Bütün hücrelerime sirayet ediyor. Hücrelerimden organlarıma, derime, cildime, her yerime sirayet ediyor ve kendimi olabildiğim en rahat şekilde ve en şifalı şekilde hissediyorum şu anda. Ve her nerede olursam olayım, oturur pozisyon ve ayakta pozisyonda yahut da yatarken, beni nerede dinliyorsanız fark etmiyor. Kendimi hayalimde ayakta görüyorum şu anda. Bedenim sanki ayağa kalkmış gibi. Ve şimdi o bedenin üzerine Bakıyorum. Bembeyaz olduğunu görüyorum. Şifalanmış, bütün derisi, cildi, organları, saçları, gözleri, her şeyi şifalanmış bir halimi görüyorum. Ve şimdi yavaş yavaş auramı görmeye başlıyorum. Kalbimden çıkan renkleri görüyorum. Ben beyaz görüyorum kendi kalbimden çıkan rengi. Siz ne renk görürsünüz bilmiyorum. O rengi görüyorum ve 1 metreye kadar, 1 metre çapında bu kalbimden çıkan enerjinin 1 metreye kadar yayıldığını görüyorum. Şimdi olduğum yerin oda olduğunu düşünürsem eğer buranın, olduğum yere dağılıyor. Bu ışık, siz hangi rengi gördüyseniz o. <clears throat> Olduğum mahalleye dağılıyor bu ışık. Sanki böyle her yer aynı renkmiş gibi. Mesela bir bulut, hiç sisli bir yolu hatırlarsanız ya da bir sis hatırlarsanız aynen o şekilde benden çıkan enerjiyle, yani sizden çıkan enerjiyle aynı o bulutumsu yapı oluyor. Ben istediğim yere kadar gönderiyorum. <clears throat> Evdeki olan kişiler, apartmandaki olan kişiler, mahalledeki olan kişiler tamamen bu şeyi hissediyor, enerjiyi hissediyor olumlu anlamda. Çok yüksek bir enerji olduğunun farkındalar. Derin nefes al ver. Şimdi mahallemden dışarıya, herkes kendi ilinde, hangi ildeyseniz, ben İstanbul'dayım. Komple İstanbul haritada görüyorum. İstanbul'un komplesinde benim enerjim dağılıyor. Görüyorum. Her yer sis gibi, bembeyaz. Bu sıcak tatlı enerjiyi hissediyorlar. Benimkisi beyaz, sizinkisi hangi renkse artık. Ben İstanbul'dayım, siz hangi şehirdeyseniz artık. Çok güzel. Şimdi Türkiye'nin komplesine bu enerjiyi gönderiyorum. Beni tanıyan herkes bu enerjiyi hissediyor. Tanımayan herkes de aynı şekilde alıyor bu enerjiyi. Bu enerjiyi hissettikleri için bana sıcaklık hissediyorlar. Bu sıcaklığı hissediyorlar. Beni hatırlıyorlar. Beni güzellikle hatırlıyorlar. Kim olursa olsun. Ne kadar kırgın olsak da, kızgın olsak da beni iyi bir şekilde hatırlıyorlar, anlıyorlar. Bu enerji onlara yüzlerine değen, yaz akşamında yüzlerine değen meltem gibi hissettiriyor. Öyle hafif ve güzel. Ve Şimdi Türkiye'nin komplesine yaydım bu enerjiyi. Şimdi ben bunu komple dünyaya yaymaya niyet ediyorum. Bu enerjiyi hisseden her kim olursa, bundan yıllar sonra bile tanışsam, beni yıllardır tanıyormuş hissine kapılmasını sağlayacağım. Bütün ilişkilerim, geçmiş ve gelecekteki bütün ilişkilerimi şifalandırmaya niyet ettim bu enerjiyle. Komple dünyanın etrafını sardı benim enerjim. Sıcak, tatlı, samimi bir enerji. Sevgi var içinde. Sadece sonsuz sevgi. Bütün ilişkide olduğum herkese gidiyor. Ve herkes beni yüzlerine dokunan bir hafif bir meltem esintisi kadar tatlı bir şekilde hatırlıyor. Özlediklerini fark ediyorlar. Ve bu şekilde tatlı hislerle sarıp sarmalıyorum onları enerjimle. Aynen böyle. Ve rahatlıyorum. Şimdi bu şekilde 33'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Daha da ileriye gidiyor. Bütün dünyayı kaplıyor enerjim. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 32 ve 33. Bir nefes al ver. Hafifçe yüzünde gülümseme olsun. Çünkü sevgi enerjisi gönderiyorsun. Ve bu güzel enerjiyle gözlerini açabilirsin. Yavaş yavaş toparlan ve buraya gel, aramıza katıl. Aynen böyle. Dünya ile uyumlanma, kendinizle uyumlanma ve herkese uyumlanma enerjisi gönderdik şimdi bugün. Herkes burada mı? Nasılsınız? Aynur Hanım, kaydedeceğim zaten. Şey yaparsınız. Tekrardan meditasyon şeklinde yaparsınız. Olur mu? <laughs> Amin. Hepimize şifa olsun inşallah. Rahat olun. Ama çok güzel enerjiydi, değil mi?
Oh, ben de rahatladım bak. Evet, edeceğim. Edeceğim. Zaten 2-3 dakika içerisinde kapatacağım. Ve canlı yayını kaydedeceğim arkadaşlar. Amin. Hepimize şifa olsun. Güzel. Bundan sonra bu renk sizin. Bu rengi her gördüğünüzde bu şifa meditasyonunu hatırlayın. İyi hissedin kendinizi. Oh mis. Şifalandınız yani içsel, dışsal ve dünyasal olarak şifalandınız çok şükür. Maşallah. Çok az uykuyla, çok çalışaraktan ama çok da konuşaraktan tabii benim işim konuşmak biliyorsunuz. Ama benim şu anda bile enerjim tavan yaptı. Bir 10 kişiye daha danışmanlık <laughs> verebilirim. Maşallah, barakallah diyelim. Peki. Öyleyse gençler. Beni seviyor musunuz bakayım? Hı? <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi çok teşekkür ederim katıldığınız için. Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Cumartesi günü eğitimime beklerim. Gelmek isteyenler, katılmak isteyenler lütfen özelden bana yazsın. Hatta yazanlar da buradan bilgileri olsun. Bilmiyorum şimdi soranlar vardı çünkü artık hatlar karışık olduğundan dolayı soran bilen bilmeyene söylesin, tamam mı? <laughs> Bilen bilmeyene söylesin. Diğerleri birbirine haber versin. Anlaştık mı? Hafta sonu eğitim var. Çok soruyordunuz. Bu hafta sonu yapıyorum. Oh maşallah. Ben de sizi seviyorum tabii ki de. Oh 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 çok güzel. Evet evet Emine Hanımcığım, enerjiniz yükseldi. Hatta bayağı bir yükseldi yani. Şifalı enerji. Şimdi ne diyorum? Programı kaydedeceğim. Yarın 22'de buluşacağız. Ne yapacağız? Tabii ki de Hıdrellez'i kutlayacağız. Ondan sonra bekliyorum sizi de, tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Öpüyorum hepinizi. Var mı soru? Öyleyse iyi akşamlar.